Anne.
Duru, yavrum.
Duru.
Canım.
Acı.
İyi misin? Ha, ağrın sızın var mı?
Su var mı anne?
Su, su, su var tabii şurada.
Anne su vermemek lazım herhalde.
Niye?
Verilmez öyle hemen.
Peki hemşireyi çağırsana hemen.
Hemşire çağır.
Dur, dur, dur. Bir dakika ben basıyorum lütfen.
Orada şey tuş var, daha çabuk gelir.
Canım. Ha, Durucuğum. Çok şükür, çok şükür. Çok şükür. Hemşire hanım uyandı.
Tamam, bana bir müsaade eder misiniz?
Şey, su içmek istiyor.
İki dakika dışarı alacağım sizi.
Neden?
Hastamızı bir kontrol edeyim, alacağım sizi.
Tamam. Ben su vermeyelim dedim ama susadım.
Tamam peki. Biz kapının önündeyiz tamam mı canım? Sen merak etme.
İyiyim anne, merak etme tamam.
Hadi hemşire hanım baksın sana.
Buradayız ablacığım hemen.
Tamam.
Hadi canım.
Bir tansiyonunuzu ölçeceğim. Bir beyefendi bunu size vermemi istedi. Arkadaşınızmış.
Hayat hepimize verilmiş çok değerli bir armağan. Yaşama sevincini ve o güzel gülümsemeni kimsenin elinden almasına izin verme. Şunu da bil. Dün ne yaşamış olursak olalım, bugün de yarın da benim için çok değerli olacaksın. Ali.
Zeynep uyandı.
Aa nasıl? Niye dışarıdasınız siz?
Hemşire içeride bir kontrol falan yapacakmış. Gireriz birazdan.
İyi bak geçti gitti işte, üzülme.
Nasıl görünüyordu peki?
Gayet iyi.
İyi.
Girebilirsiniz efendim, hasta müsait.
Teşekkürler. Gel.
Ah Duru'cuğum.
Ablacığım.
İyi misin?
Başım ağrıyor biraz o kadar.
Duru nasıl yaparsın böyle bir şey kızım? Kendini öldürmeyi nasıl düşünürsün?
Anne öyle bir şey değil.
Nasıl bizleri bırakıp gitmeyi düşündün ha? Önünde bunca güzel zaman varken.
Ha? Anneciğim bir dakika bir konuş.
Duru ah ah be kızım.
Anne bir izin ver anlatsın.
Ne düşündüğünüzü anlıyorum. Ama benim kendimi öldürmek gibi bir niyetim yoktu.
Ne?
Çok üzgündüm. Kafam durmuyordu. Gözüme uyku girmiyordu. Bir ilaç alayım uyuyayım istedim. Ama tek ilaçla uyuyamayınca da birkaç tane daha içtim. Sonrasını hatırlamıyorum. Zehirlendim herhalde.
Yani ablacığım sen intihar etmedin mi?
Ay yok, ne intihar ya? Yani o kadar mı salağım sizin gözünüzde? Ha? Ya bir adam için kendimi öldüreceğim.
Valla son zamanlarda çok akıllıca şeyler yaptığın söylenemez.
Şapşal.
Duru, hepimizi çok korkuttun.
Affedersiniz. Özür dilerim herkesten.
Neyse. Çok şükür hayattasın. Gerisi önemli değil. Canım benim.